Merhaba arkadaşlar, 25'li denemeye devam ediyoruz. 345 yayınlarından 8. denemedeyiz. 1. sorudayız. Hemen başlayalım. Bir metal para üzerine damlalıktan damlatılan M kütleli su damlasının önce şekil 1'deki gibi damlanın ucuna yapıştığı, daha sonra metal para üzerine düşüp şekil 2'deki gibi para üzerinde küreselliğini bozmadan durduğu gözlemleniyor. Buna göre su damlası ile ilgili hangi yargı doğrudur diye sormuş. Şimdi birincisinde damlalığın ucuna yapıştığı için arkadaşlar bir adezyon olayı var. Çünkü farklı iki maddenin birbirine yapışması adezyondu. İkincisinde de paranın üzerine düştü ama dağılmadı. Dağılmadığı zaman da arkadaşlar bu neydi? Moleküllerin, yani aynı cins moleküllerin kendilerine birbirlerine tutunmasıydı. Yani kohezyon etkisiydi. Şimdi bununla ilgili bir şeyler var mı? 1. Damlalığın ucuna yapışmasında adezyon kuvveti kohezyon kuvvetine göre daha fazla etkilidir. Bu ifade doğru. Zaten yapışma kelimesini duyduğumuz zaman adezyonu hemen hatırlamamız gerekiyor. Buradan da baktığımız zaman hemen cevaba ulaşabiliyoruz. 2. Metal para üzerinde küreselliğini bozmadan durmasında kohezyon etkili. Yine moleküllerin birbirlerini işte tutmasından dolayı adezyona göre kohezyon daha çok etkili olur. Damlalıktan koparak yere düşmesinde kütle çekim kuvveti tabii etkili olmuş. Çünkü sonuçta aşağı düşmesi yer çekimi etkisiyle, yer çekiminde sebebi kütle çekim kuvveti olarak söylenebilir. O zaman üçünü de işaretleyebiliyorum. Cevabım da E şıkkı olacaktır. Evet, şimdi gelelim ikinci sorumuza. Aradığı adresi bulamayan Güray kırmızı ışıkta durduğunda arabanın camını indirerek yanında duran başka bir aracın sürücüsüne gitmek istediği adresi söyleyip ondan adresi bulma konusunda yardım istemiştir. Sürücü adresi 120 metre ilerideki trafik ışıklarından sağa dönün, 160 metre ilerideki solda ikinci ev diye tarif etmiş. Şimdi 120 metre ilerisi demiş arkadaşlar burada. Ondan sonra 160 metre ilerisi, yine bunlar aynı şeyi ifade eder zaten. Soldaki ikinci ev diye tarif etmiş. Şimdi bu yol tarifinde hangi kavram var, kaç tanesi yer almıştır diyor. Şimdi bir kere uzaklıkla ilgili bir şey söylemiş. Yani konumdan bahsetmiş. İleride demiş, 120 metre demiş. Yani bir yön olayı da var. İleri demesi yönü ifade eder. O zaman konumdan bahsetmiştir. Ama zaman vermediği için, yani şu kadar sürede gitti, bu kadar sürede gitti demediği için ne sürat ne de hız. Bunların ikisi de bu metinde geçmemiştir arkadaşlar. Sürat ve hızın her ikisi, yani vektörel ya da değil, onu hiç tartışmadan ikisini eleyebiliriz. Tabi zamandan bahsetmediği zaman ivmeyi de eliyoruz. Çünkü ivmede de metre bölü saniye kare var. Yine süreyle alakalı bir şey vermesi gerekirdi. Daha karışık hatta oradaki iş. Bu üçünden hiç bahsetmemiş. Yönden bahsetmiş mi? Evet, ileri demiş, sağ demiş. Yani yön kavramı var burada arkadaşlar. O nedenle bunu da işaretlersem iki tanesinden bahsetmiş oluyor. Cevabımız da B şıkkı.
Geldik üçüncü sorumuza. Birbirine gergin iplerle bağlı içi dolu türdeş KLM cisimleri düşey kesiti verilen kaptaki su içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre iplerin kesilip cisimlerin tekrar dengeye gelmesiyle ilgili hangisi kesinlikle yanlıştır diye soruyor. Şimdi burada ipler gerginse şu olay ortaya çıkar. Mesela K normalde bu ipi kesseniz K yukarı çıkacak kesin. Ve niye geriyor şu anda? Yani yukarı çıkmak istediği için geriyor. O nedenle yukarı çıkacak. Bu kesin. M'de de aynı şey, tam tersi. Aşağı inecek. Yani ipi kestiğiniz zaman kesinlikle aşağı inecek demektir. Yani arada askıda kalmaz yani kesinlikle onu söyleyelim. Çünkü şu anda gerginse askıda kalacak olsa şu anda germeyecekti yani. Onun için mutlaka M aşağı inecek, K yukarı çıkacak. Burada belirsiz olan L. Çünkü iplerin gergin olduğunu biliyoruz ama bu gerginliklerin kuvvet değerlerini bilmiyoruz. Yani eşit kuvvetse mesela L askıda kalabilirdi. Yani ikisini aynı anda kesseniz askıda kalabilir ama şu anda o konuda bir bilgimiz yok. Onu da şimdiden söylemiş olalım. Şimdi K yukarı çıkacağı için bunun kütle merkezinin yüksekliği daha yukarıda olur. Yani H'si artar. Şimdi potansiyel enerjiden bahsettiği için sorumuz burada MGH'ı hatırlamamız gerekiyor. Yükseklik arttığı zaman potansiyel enerji artar. Ama burada azalır diye bir ifade var K için. K'nin yere göre potansiyel enerji azalır dediğine göre bu ifademiz yanlış olur. M için bu dediği şey doğru olur. M'nin yere göre potansiyel enerjisi azalır diyor. Evet, aşağı doğru inecek. Yere oturacak. O nedenle azalır. Doğru bir ifade. Belirsiz olan L idi. Yani yukarıda çıkabilir, aşağıda inebilir, yerinde kalabilir. Belirsiz olduğu için kesin yanlış da diyemiyorsunuz. O nedenle bunu da doğru olan gruba alıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bize kesin yanlış olarak, daha doğrusu doğru olabilir diyelim. Kesin yanlış olarak bize 1 gözüküyor. Yani K cisminin potansiyel enerjisi azalmıyor arkadaşlar. Cevabımız da A şıkkı oluyor. Evet, şimdi geldik dördüncü sorumuza. Bir cismin birim zamanda hızında meydana değişim miktarına ivme denir. Newton'un temel yasasına göre cisimlerin ivmeli hareketi yapabilmeleri için üzerine etkilenen net kuvvetin sıfırdan farklı olması gerekir. Buna göre olaylardan hangisinde net kuvvet sıfırdır <clears throat> diye soruyor. Şimdi net kuvvet sıfır olduğu zaman arkadaşlar bu cisim ya durur ya da sabit hızla hareket eder. Biz de böyle şeyler bakacağız. Bu durumda ancak net kuvvet sıfırdır diyebiliriz. Mesela sürtünmesiz bir ortamda dalından kopan elmanın yere düşmesi dediği zaman net kuvvet sıfır değil. Zaten hızlanarak aşağı inecektir. Etki eden kuvvet yer çekimi kuvvetidir. O nedenle burada sıfır olmadığı için yanlış bir ifade. Bir otomobilin yatay bir yolda düzgün doğrusal hareket yapması diyor. Bakın düzgün doğrusal hareket dediği zaman zaten sabit hızlıdır. Yani ivme sıfırdır. O zaman net kuvvet de sıfır demektir. Zaten ivme sıfır olduğu zaman direkt F netin de sıfır olduğunu söyleyebiliyoruz.
Doğru bir ifade. Bir halk otobüsünün durakta bekleyen yolcular almak için fren yaparak yavaşlaması. Bakın yine bir kuvvet var. Frenden kaynaklanan kuvvet ve yavaşladığını da zaten söylüyor. Net kuvvet burada var arkadaşlar. Onun için durmuş. Yanlış bir ifade. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Şimdi geldik 5. sorumuza. Bir öğrenci sıcaklık konusuyla ilgili yaptığı bir deneyde ısıtılmış bir ortamda bulunan kaptaki suyun içine bir miktar buz parçasını attıktan sonra geçen süreyi ve bu süreler içinde kapta bulunan su kütlesini ölçerek aşağıdaki verilen grafiği çiziyor demiş. Tamam. Evet. Neydi? Buz parçası atmış. Tamam. Şimdi bu grafiğe bakılarak hangi sonuca ulaşılabilir diye sormuş. Şimdi bir kere grafiğe bakarsam bir kere su kütlesi süre grafiği, yani su kütlesinin artışını görüyorum ben grafikte ama hemen değil. Önce bir şöyle 8. dakikaya kadar bir artış yok. Ondan sonra artmaya başlıyor. Su kütlesi niye artar? Su kütlesi içindeki buzun erimesinden dolayı artar. Buz eridiği için su kütlesi artmış. Buz peki ne zaman erir? Buz 0 dereceye geldiği zaman erir. Yani şu erime aşaması var ya, 8 ile 16 arası. Burada buzun 0 derecede olduğunu söyleyebiliyoruz. Su da onu eritebiliyorsa su 0 olamaz. Eritmesi için mutlaka artı 1 derecede olması gerekir. 0'a 0 olsalar zaten denge olurdu. Suyun da artı olduğunu buradan çıkartıyoruz. Şimdi en başa gelelim. En başta neden buz hemen erimedi? Çünkü 8'den sonra, 8. dakikadan sonra eriyor. Bu da şunu anlatır. Buzun başlangıç sıcaklığı demek ki 0 değil. Eksilerde bir yerde. Eksi T derece diyelim buza. Su için artı diyebiliriz hala. Çünkü sonuç itibariyle 8 ile 16 arasında artıysa öncesinde de artıdır yani. Daha sıcaktan soğuyacak ya. Ondan dolayı başta daha da bir artı yüksek bir artıdadır. Sonra azalmıştır ama 8-16 arasında hala artıdır diyebiliriz. Bu iki sonuca ulaşabildik. Gelelim şey kısmına, 16 ile 24 arasında bir belirsizlik var. Yani tamam, hal değişimi bitmiş ama hal değişimi bitmesinin iki sebebi olabilir. Ya buz tamamen bitmiştir ya da ikisi de denge sıcaklığına sıfıra ulaşmıştır. Yani ikisi de 0 dereceye ulaşmıştır diyebiliriz ama çok böyle net bir şey yok. Oradan bir sonuç çıkmayacak gibi duruyor. Şimdi şıklarımıza bir bakalım. Evet, şıklarımıza bir bakalım arkadaşlar. Ne demiş? Başlangıçta kaba atılan buz parçası sıcaklığı sıfırın altında. Doğru, ulaştık buna. 9-14 aralığında suyun sıcaklığı azalmıştır. 9-14 arası. Evet. Tamam, artı derecede su. Bunda bir sıkıntı yok ama azalıyor. Çünkü buza sürekli ısı verdiğinden dolayı enerji kaybı yaşıyor. 4-24.
4-24 aralığında 10 gram buz erimiştir diyor. Evet, bu da doğru. Şuradaki gramlara bakacağız bu konuda. 20'den 30'a kadar suyu arttırıyorsa buzun kendisinde de 10 azalma vardır. Yani su 10 artıyorsa buz da 10 azalmıştır mantığı var. O zaman evet, doğru bu ifademiz. Cevabımız da E seçeneği çıkıyor. Evet, şimdi 5'i yaptık. Geldik 6. sorumuza. Bir vantilatör üzerinde bulunan ayar düğmesi bir konumundayken vantilatörün pervanesi yavaş, 3'teyken hızlı dönüyor. Vantilatörün dönüş hızı içinde bulunan bir reosta ile ayarlanıyormuş. Buna göre ayar düğmesi 1'den 3'e getirilirse vantilatörün direnci, üzerinden geçen akım ve üzerindeki potansiyel fark nasıl değişir diye soruyor. Öncelikle şunu söyleyelim. Bunu biz prize taktığımız zaman, herhangi bir cihazı prize taktığımız zaman üzerindeki potansiyel farkta değişim olmuyor arkadaşlar. 220 volt zaten şehir şebekesi. Bunda da herhangi bir değişiklik yok. Yani bizim cihaz üzerindeki değiştirdiğimiz şeyler direnç değeridir. Direncin değerini değiştirdiğimizden dolayı akım da değişecektir ama sabit olan şey potansiyel farktır. Potansiyel fark senin ona sağladığın enerji farkıdır. Yani birim yük üzerinde. Onu da ancak üretici değiştirirseniz değiştirebilirsiniz. Şimdi bu sabit bir rakam. Şimdi ne olmuştu? Daha hızlı dönmeye başladı. Bu arada potansiyel farkın değişmez olduğunu işaretleyelim. Daha hızlı dönmesi arkadaşlar daha çok akım geçmesi anlamına gelir. Daha çok akım geçmesi de tabii ki bu eşitliği bozmamak için de direnç değerinin azalması anlamına gelir. Zaten reosta ile ayarlanıyormuş. Direnç değerini azalttık, akım arttı. Dolayısıyla daha hızlı döndü. O nedenle akımı artar, direnci de azalır dersek cevabımız da A şıkkı olarak bulunmuş olur. Evet, şimdi geldik son sorumuza. Yağmur yağdıktan sonra güneşin açması ile gözlenen gökkuşağının oluşumunu gösteren şekil diyagramı aşağıdaki gibidir. Bu diyagramda güneşten yağmur damlasının üzerine düşen ışınlardan yalnız kırmızı ve mor renkli ışınlar gösterilmiş. Buna göre kırmızı ve mor ışık ışınlarının izlediği yollara bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir kere burada bir kırılma gözleniyor. Bir, güneş ışığının renkleri ayrıştığı, renklerden demek ki renklerin karışımı olduğu anlaşılıyor. Bir yansıma var. Orada bakın yağmur damlasının sağ tarafından yansıyıp iki kez de kırılma gerçekleşiyor girişte ve çıkışta. Bunlar söylenebilir mesela. Bir bakalım. Şimdi gökkuşağı oluşumunda ışık hem kırılma hem yansıma yapar söylenebilir. Tamam, bunu eledik. Su ortamından hava ortamına çıkarken mor ışığın sapma açısı kırmızıya göre daha büyüktür demiş. Şimdi sudan havaya çıkarken daha fazla saptığı buradan söylenebilir mi? Şimdi kırılma iş biz nereden anlayalım? Şu girişten anlayalım. Çünkü girişte sapma açısı fazla oluyorsa çıkışta da sapma açısı fazla oluyor anlamına gelir.
Sonuçta aynı kurala göre işlediği için. Şu girişte onu anlayabiliyoruz. Dikkat ederseniz ışığın gidiş doğrultusu şu şekildeyken kırmızı bu kadar sapıyor, mor daha çok sapıyor. Girerken daha fazla sapıyor. Çıkarken de aynı şey gerçekleşir. Yani kural aynı sonuçta Snell yasasıyla yapıldığı için girişteki sapma açısı mor için fazla olduğunu görüyorsak çıkışta da yine fazla olduğunu söyleyebiliriz. Buradan göremedik çünkü burada paralel gidip de kırılmadıkları için oradan anlamamız zor olacağı için ben girişten yaptım. Şimdi büyüktür demiş morunki. Evet, bu da doğru söylenebilir yani. Suyun kırıcılık indisi havadan büyüktür diyor. Şimdi normale yaklaştırıp yaklaştırmadığına bakacağız. O zaman ben şu yüze bir normal çizerim. Şöyle. Şöyle yüzeye dik olacak şekilde. Şurada bir yerde merkez var. Şöyle çizeyim. Ve normale yaklaştığını görüyoruz. Çünkü ilk doğrultuya göre daha yakınlar. Tabii ki biz şunu da biliyoruz. Az yoğundan çok yoğuna gelen ışınlar normale yaklaşarak kırılır. Burada da yaklaşmışlar. O zaman suyunki havadan daha büyüktür diyebiliriz. Söylenebilir. Havadan suya girerken kırmızı ışığın kırılma açısı mora göre daha büyüktür diyor. Şimdi kırılma açısında normal yaptığı açılara göre bakacağız. Şimdi normali çizmiştik şurada. Kırılma açısı mesela mor için şu kadar. Bakın. Kırmızıda şuradan çizeyim, çok yakın oldukları için. Şuradan çizersek bu açı mora göre daha büyük. Moru da şuradan çizersem mesela görüyorsunuz. Kırmızının normalle yaptığı açı daha büyük olduğu için kırılma açısı da büyüktür diyebiliriz. O nedenle bu ifademizde şekilden görebiliyoruz, söyleyebiliyoruz. O zaman elimizde E şıkkı kaldı arkadaşlar. Hemen bakalım. Su ortamından hava ortamına gelen kırmızı ışık için sınır açısı mora göre daha küçüktür diyor. Şimdi şöyle bir şey var. Sınır açısı birazcık nasıl söyleyeyim? Şöyle mesela diyelim ki hava ortamı ve su ortamı çizeyim. Şimdi hangisi daha çok kırılıyordu'dan başlayacağız. Yukarıda sapma açısıyla ilgili B şıkkımız vardı. Burada morun daha çok saptığını öğrenmiştik zaten. Oradan görmüştük. Şimdi bunu da şuradaki deneyimizde yaparsak mesela dışarı çıkarken iki tane ışın olsun. Bunlardan bir tanesi kırmızı, bir tanesi mor olsun. Sapma miktarı morda daha fazla olduğu için mor normalle daha az açı yaparak da sınır açısıyla gidebilir. Yani mesela diyelim ki şurada bir normal çizeyim. Bu mor için olsun mesela. Şöyle yapıp şöyle normal yüzeyin üzerinden gönderelim mor. Şimdi kırmızı için bu açı biraz daha geniş olabilir yani. Mesela şuraya bir yere çizeyim mesela onun normalini. Kırmızı da şöyle gidip şöyle gidebilir. Yani buradaki açı daha büyük olabilir. Mordaki daha küçük olabilir. Dolayısıyla kırmızı açı, kırmızı ışının sınır açısı daha büyüktür.
Burada daha küçüktür diyor. Bu ifade yanlış ama şuradan geliyoruz. Yani nereden geldiğimizi söylemek için ben bunu çizdim. Sapma miktarından geliyoruz arkadaşlar. Mesela morun gidişi buydu. Kırmızının gidişi buydu mesela. Bakın buradaki sapma miktarı daha küçük. Mordaki daha büyük. Yani morun sapma açısının daha büyük olduğunu öğrendik ya biz şimdi B'yi incelerken. Bu sapma açısının büyük olması sınır açısını da küçük yapıyor. İşte bu şekilden bunu anlayabiliyoruz. Bakın mordaki sapma açısı büyük ama sınır açısı küçük. Demek ki kırmızınınki büyükmüş. Halbuki burada kırmızınınki küçüktür dediği için bu ifademiz yanlış. Bu çıkartılamaz yani buradan. Cevabımız da E seçeneği olarak bulunmuş oluyor.